Merhabalar, ben Mustafa Kurt. Ankara'da geçirdiğim bir sıkıntıdan sonra, ani bir hareketten sonra belimde kayma meydana geldi. 4 ve 5. disk deforme olmuştu. Ben 3 ay doğrulamadım. İki büklüm bir şekilde hayatımı sürdürmek zorunda kaldım. Araç kullanmam gerekiyordu. Araca bırakın kullanmayı, araca oturamaz durumdaydım. Sonra tedavilerle, kas gevşeticilerle bir şekilde ayağa kalktık ama yaşam kalitesi tamamen düşüktü. Uzun süre araç kullanamıyordum. Şu anda bant kullanıyorum. Bir arkadaşım bir yıldır uğraşıyor, beni ikna etmeye çalışıyor. İlaçların yapamadığını sen nasıl yapacaksın? Bir tane bant nasıl yapacak diye. Ben hiç inanmadım ona. Ama bir aydır kullanıyorum. Benim de şu anda korse yok. Yazın korse takmak çok zordur. Aşırı terletir, bunaltır sizi. Şu anda belimde korse yok. Şu anda ayakta olmamam gerekiyor, ayaktayım.